Sayın Ömer Çelik, sana sesleniyorum. Sen önce Savunma Bakanınıza 24 saatte 12 evladımızı neden şehit verdik? Onun bir hesabını sor bakalım. Sonra Savunma Bakanınıza Mehmetçiğimiz sınırda canını dişine takmış, teröristlerle çatışıp şehit olurken şimdiye kadar yayınlanan bildirilerden, atılan imzalardan sonra ne yapıldı? Kaç evladımız şehit düştü? Onu sor. Utanç verici olan nedir biliyor musun Ömer Çelik? Çözüm sürecinde karakollara terör örgütü PKK'yı görmezden gelin, müdahale etmeyin talimatı vermektir. Utanç verici olan alçak terör örgütü PKK'yı muhatap alıp Oslo'da masaya oturmaktır. Sonrasında da biz görüşmedik, devlet görüştü demek yüzsüzlüktür, pişkinliktir, utanmazlıktır. Utanç verici olan terör örgütünün elebaşısı Öcalan'ın mektubunu devletin ekranlarında okutmaktır. Osman Öcalan'ı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin resmi kanalı olan TRT'ye çıkarmaktır utanç verici olan. Utanç verici olan teröristleri affetmek için Habur'da seyyar mahkemeler kurmak, devletin hakimlerini teröristlerin ayağına göndermektir. Sınırı koruyan Mehmetçiğe çözüm süreci var deyip mermi vermemektir. Karakol baskınlarında Mehmetçiği mermisiz ve savunmasız bırakmaktır. 99, 2000, 2001, 2002 yıllarında toplam 20 şehidimiz varken 21 yılda binlerce evladımızın şehit verilmesidir utanç verici olan. Mehmetçiği bile bile ölüme gönderen ellerden çıkmış bildirilere bizim mürekkebimizin tek bir damlası bile düşmeyecek.